Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ravzaları Küçük Ertuğrul kanalına BVZX Ravza kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar iki çift tabii ki de eldiven yapıyoruz. Hem de ikişer. Pardon, iki tane takım. İki takım. Bir tane arkadaşlar ben önce yapmıştım daha demin. Bir de şunun parmaklı olanı, şuraların parmaklı olanını yapacağız arkadaşlar. Bir tane şöyle siyah yaptım. Bir tane şöyle yeni aldım bu arada çorabı. Almadım bu arada. Kuzenim bana hediye etti, aldı yani. Şöyle yeni bir çorap. Tertemiz görüyorsunuz. Yeni. Paketinden daha yeni çıktı. Şuralarını keseceğiz. Şimdi arkadaşlar hemen kesip geliyoruz o zaman biz. Şunu keselim şöyle. Aa arkadaşlar burasını şöyle bileklik olarak da mesela böyle kolu büyük olan, benim biraz ince. Ama mesela ayağıma falan da takabilirim, bileğime falan. Çok iyi bu arada. Aşırı iyi gözüküyor. Havalı bayağı. Şimdi arkadaşlar geldik en güzel konuya. Zurnanın zırt dediği yere geldik. Evet arkadaşlar şimdi ne yapacaktık lan? Unuttum ben. Şaka biri. Unutur muyum lan hiç? Hiç unutur muyum? Annemler çünkü şeydeydi arkadaşlar, aşağıdaydı. Ve aşağıda diyorum, kardeşim almaya gitti annem okuldan. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Kardeşim geldi, bay bay.